Cebimde de paralar.
Cebinde paralar mı var? Ne parası da?
Çok soğuk ya.
Babam cebinde parayla giren adam. Ne yapacağım, balıklar mı vereceksin diyeceğim de balık da yok.
Gideceğim de geri nasıl geleceğim?
Bir şey olmaz ya, ne olacak? Eski yüzücü bu. <laughs> Eski yüzücü. Son yüzücü. <laughs> Nasılsın oğlum, iyi misin? Çekici çağıralım mı? Çekici.
Tamam yeter İlker ya, hasta olacaksın vallahi, çok soğuk.
Aha babam çıkıyor, deneyimlerini anlatacak galiba, gel. Gel yanıma. He? Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Aynen. He? Hayır. Onun için bir şey demek de istemem de. Ya ben çekerim bir şekilde. Ben YouTuber'ım da bayağı bir çekmişliğim var. O yüzden artık öğreniyoruz yavaş yavaş. Bir iki yıl boyunca ama hatta 3 yıla kadar zaten 5 yıllık tecrübeler var. Evet. Bir de kanal açıp yapıyoruz. Telif yiyoruz arasında. Oy. Bunu da son yüzücü olarak çekebilirim. Ama yok ya. Son yüzücü gerçi son bükücü gibi bize.
İlker yeter ya.
Babamın pesliği çıktı, pesliği sayın seyirciler. Geliyor. Dalgalar yanarak geliyor.
Vallahi mi?
He?
Nefesini kesiyor.
Nefesini kesiyordu.
Bir şey olmaz.
İyi girdin vallahi, helal olsun sana. Çivi gibi daldın.
Çivi. Çivi canım, çivi ya. Böyle adam olur mu? Kadın mı böyle yüzüyor?
Hasta olmasan sen de girerdin annem de.
Ha yok ya, ben ne gireceğim? Anam girdi işte, daha ne olsun. Bana da video çıktı, daha ne olsun yani.
Buz buz.
Buz buz. Belli senin o yüz değişikliklerden.
Oldum çivi gibi.
Ne? 20 yaş gençleştim. Uy.
Şuradan yüzüp oraya mı gitsem acaba?
Yine mi girdin?
İnsan girdikçe de giresi geliyor, biliyor musun?
Gir babam, ne olacak sana, kim tutar, hadi yürü. Hadi yürü. Hani sana biraz gaz versene.
Çoraplarını mı?
Ha, çorap.
Buraya gel, kurusun birazcık burada.
Ya pis oralar ya.
Pis olur.
Değil aslında.
Neyse ben durduruyorum.